Okul kapatılıyor. Okulun ikinci açılışı bu evlatlarla Kazım Karabekir'in Sarıkamış'ta sen asker olursun diye seçtiği evlatlarla oluyor ki içlerinden Cemal Tural, Zeki İlter, Sabri Koçak paşalarımız çıkmıştır. En sonunda dinletebilirsek o Bando Mızıka'nın 1919'da bir taş plağa alınan Kazım Karabekir'in Türk Yılmaz Marşı'nı dinletmek istiyoruz. Bando Mızıka bu. Bunun varlığından bizim de haberimiz yok. Müzeyi açtığımızı duyan bir aile Amerika'dan göndermiş. 1919 yılında bir taş plağa alınmış Türk Yılmaz Marşı. Kendisi piyano başında ve Trille Taş Mektep'e Mudanya'ya gönderilen kız ve erkek evlatlar. Gene Trille Taş Mektep. Doğuda şartlar çok ağır tabii bildiğiniz gibi bu kayak kursu. Erzurum'da derler ki 6 ay beyaz, 4 ay ayaz, geri kalanı yaz. Yaz pek kısa sürüyor zannediyorum. Sedye taşıyan evlatlar, sıhhiyeci kursunda çocuklar ufak tefek ameliyat yapacak kadar bilgi sahibi olmuşlar. Orduya fazla gelenleri civar kasabalara dağıtıyorlar. İlaç hazırlayan çocuklar, matbaa çok önemli. Bir tarafta kanlı bir savaş, bir tarafta cehaletle savaş. Matbaacılığı öğrenen evlatlar Sarıkamış'ta Varlık gazetesini çıkarıyorlar. Bu çocuklar iş ocağı fabrikalarında babalarının görevlerini sırtlamışlar. Babaların yapması görevleri artık o evlatlar yapmakta. Çünkü babalar hunharca öldürülmüş. Matbaacı evlatları. Bu çocuklar askerimize kaput dikiyorlar. Dikiş öğrenmiş çocuklar. Askerin sırtında kaput, ayağında çarık bile yok. Bu evlatlar deri işlemeyi öğrenmişler. At koşumları ve bir çocuk 16 saatte bir çift asker postalı yapmakta. Bu enteresan bir resim, arkasında Sarıkamış Bebek Gölü diyor. Her gidişimde araştırdım. Hiç de Sarıkamış'ta Bebek Vadisi var da gölü yok. Soruşturdum, dediler ki Kazım Karabekir askerinin ve çocuklarının suyla tanışmasını istedi. Bardak kıran akarsuyla çay akarsuyu birleştirdi, yapay bir göl yaptı. Ve topladığı evlatlardan esinlenerek adını Bebek Gölü koydu. Burada Bebek Gölü'nde çocuklar kürek çekerlerken, kız evlatlar Bebek Gölü'nde ve ağaç bayramı.
Bir sahne kuruyor, adını İbret sahnesi koyuyor. Çünkü tiyatro dese belki o günün şartlarında doğuda yabancı bir kelime rağbet görmeyecek. Ama İbret sahnesinde evlatları kendi yazdığı ve halkın ihtiyacı olan her konuda yazdığı piyesleri oynuyorlar. Gemiciler, hastaysan doktora git, üfürükçüde ne işin var? Denge hareketleri, izciler, Türk Yılmaz. Bu bizim de hayat felsefemizdir. Önünüze ne engel çıkarsa çıksın yılmak yok. Ya aşacaksın ya çekeceksin ama doğru bildiğin hedefe, gerçek doğruya ve hemhal ulaşacaksın. Ne kadar kuvvetli olursan ol diyor, senden zayıf iki kişi bir olursa seni yener. Tek bilek, tek yürek vatana sahip çıkılacak. Gene onun bir çocuk oyunu, küçücük süvari diye tahta atlarla oynattığı. Bu benim yüreğimi hep burkar. Öz babaları evlatlarını sünnet ettirecek kadar yaşamamış, hepsi şehit. Ama Karabekir babaları büyük bir sünnet düğünüyle çocukların sünnet düğünü yapıyor. Hatta arşivlerinde bazı mektuplar bulduk. Diyorlardı ki, Paşa babam ağzımıza lokum verdin, elimize oyuncak ve hepimize teker teker kirve oldun. Mikroskop başında evlatlar. Eskrim kursları açıyor. O günün doğu şartlarında çocuklar eskrim öğreniyorlar. Kız evlatlar öğretmen, ebe, terzi, hemşire olarak altın bileziklerini kollarına takmışlar. Bu çocukların içinde Ermeni çocuk yok. Ama ortada bulduğu Ermeni çocukları ölüme mi terk edecek? Hayır. O çocukları Trabzon'da Ermenilerin yetiştirildiği, Amerikalıların açtığı yetimhanede onlara da babalık ediyor. İşte bu müzenin duvarında asılı olan ve bize yapıştırılmaya çalışılan o iğrenç yalana başlı başına bir belgedir. O çocuklar bir teşekkür olarak Kazım Karabekir kara kalem resmini yapıyorlar. Altındaki eski yazı çok çarpıcı. Yetimler babası Kazım Karabekir, İmza Trabzon Ermeni yetimleri tarafından. Daha sonra evlatlarıyla beraber baba yurduna Karaman'daki o günün adıyla Gaferiyat ya da kasaba denilen yere geliyor. Ve önündeki şamdanlar Yavuz Sultan Selim'in Karabekir oğullarına verdiği ganimetlerden. Beraber resim çektirdikten sonra diyor müzeye hediye ettim. Bugün Mevlana Müzesi'nde görebilirsiniz.
Benim de babamı tanıdığım yaşlar aşağı yukarı bu yaşlar. Ben doğduğum zaman babam 59 yaşındaymış. Gene bir okulda çocuklarla sohbet yaparken. Burada Kayseri Lisesi'nin hatıra defterine Kazım Karabekir'in çocuk yetiştirme 5S kuralı diye selabetli olmak, yani dayanabilmek, amacına varabilmek için kuvvetli olabilmek, iman edilen şeyde sağlam olmak, samimi olmak, hiçbir zaman hileli hurdalı yollara sapmamak ve sadık olmak, verilen söze, vazifeye bağlı kalmak. Ama dinimizde de bu böyle. Yani kula verdiğimiz söz Allah'a verilmiş sözdür. Dolayısıyla verdiğimiz sözün arkasında olmak zorunda. Ve sabır hepsinin anahtarıdır diyor, sabırlı olabilmek. Bu beyefendi sağlıklı günlerinde bizi ziyarete geldi. 1919 yılından beri sakladığı renkli kağıtlar vardı elinde. Hastalandığı zaman ben ailesinden bir fotoğrafını rica ettim. 1919 yılında Kazım Karabekir bize ödev verdi diyor. Renkli kağıtlardan kesip eski yazı Yaşasın Cumhuriyet yazacaksınız. Yıl 1919. Ve İstiklal Harbi komutanlarımızı toplu halde görüyoruz. Ortada Mustafa Kemal Atatürk, ilk beyaz kaputlu Kazım Karabekir. İsmet Paşa'mız bu karede yok çünkü o sırada Lozan'daymış. Onlar bize altın bir tepside Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan ettiler. Ve diyorum ki her Türk evladının Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet etmemiz borcumuzdur, görevimizdir, ibadetimizdir. İzmir İktisat Kongresi ve Kongre Başkanı Kazım Karabekir. Komutanlarımız, Mustafa Kemal Paşa'mızın annesinin kabri başında gene Fevzi Çakmak'la Kazım Karabekir, Latife Hanım'la nikahlandıkları zaman nikah şahitleri de Kazım Karabekir'le Fevzi Çakmak. Üç komutanımızı görmekteyiz. Bir çocuk Atatürk'e şiir okurken ve son düşman atılmıştır yurttan, sıra coşkuyla yurt gezilerine gelmiştir. Enteresan bir resim, Latife Hanım nereye işaret ediyor? Bir çocuk davası var ki üzücü bir durum, Kazım Karabekir ağlıyor. Derdi ki bir çocuk bakımsız olur da cemiyete girerse cemiyetin seviyesi düşer. Orduya girerse ordunun seviyesi düşer, çocuk bakımsız kalmamalıdır. Ölümünden bir hafta önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde köprü altı çocukları müzakere edilirken ilk kalp krizini geçirmişti. Ne olacak bu çocukların hali diye.
Gene yurt gezilerinden Çanakkale, Tabyalar ve İstiklal Harbimizde Atatürk Kazım Karabekir bütünlüğünü simgeleyen arşivden bir fotoğraf. Vatan kurtulmuş, sapasağlam üzerine bastığımız bir toprağımız, özgürce altında soluduğumuz bir bayrağımız var. Esaretten kurtulmuşuz, vatanımız kurtulmuş, cumhuriyet kurulmuş. Mustafa Kemal Paşa'mıza destek olan o yüce insanlar ikinci bir kahramanlığa soyunuyorlar ki burası Haydarpaşa Garı, orası da bir tarih oldu artık. Burada Adnan Adıvar'ı, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Rauf Orbay ve Refet Bele'yi görüyoruz ki demokrasinin icabı olan çok partili rejime ikinci bir parti kuruyorlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Fakat parti birazcık varlık gösterince haksız bir iddiayla Şeyh Said isyanı bahane edilerek parti kapatılıyor. Kazım Karabekir Aydın eşrafı Cemal Bey'in kızı İclal Hanım'la evlenmiştir. Nikah resimleri ve Ankara'daki evleri. Ama bu evde bir acı yaşanıyor ki partinin kapatılması yetmiyor. O yüce insanları Mustafa Kemal'e yapılması düşünülen suikaste bulaştırmak istiyorlar ki işte bu evden İsmet seni çaya çağırıyor bahanesiyle İsmet Paşa'nın bu davetten haberi yok. Kazım Karabekir alınıyor ve tutuklanıyor. İzmir mahkemeleri gerçekten büyük acılar yaşanıyor. Hiçbiri hukukçu olmayan Aliler Divanı paşaları idamla yargılamakta. Kazım Karabekir savunmasını yaparken kendisine suikastla ilgili hiç soru sorulmuyor. 3 soru: niçin parti kurdun, amacın neydi, niçin başkan oldun? Paşaların alınları açık, yürekleri ak, beraat ediyorlar. Burası Zürafalı Köşk'ün zürafası. Onu ben de görmedim ama bir efsane olarak köşk adını almış ondan. Ve bugün Kazım Karabekir Müzesi olan, sizlerin de dede olan evi olan o evde Kazım Karabekir uzun yıllar göz hapsinde yaşıyor. O sıralarda ikiz evlatları oluyor. Fakat Mevlana der ki her kahırdan bir lütuf doğar. Kazım Karabekir'in ne hak yere göz hapsinde oluşu bir kahırsa, doğan lütuf belgelere dayalı bugün Cumhuriyet tarihimize ışık saçacak olan kitaplarını da o dönemde o masasının başında yazmış.
Mustafa Kemal Paşa'mız Ali Fuat Paşa ile barışmıştır. Dolmabahçe Dil Kurultayı'na çağır diyor Kazım'ı. Hem görüşmek istiyorum hem fikirlerinden istifade edelim. Gitmesine rağmen Karabekir etten bir duvar iki komutanın arasını kapatıyor ki göz göze bile gelemiyorlar. Benim yüreğimi en çok burkan, komaya girmeden önce Atatürk çağırın Kazım'ı diyor. Helallaşmak istiyorum, haber vermiyorlar. Vefatından sonra ablalarım sorarlarmış, gider miydin babacığım? Cevap tabii giderdim, o Mustafa Kemal'dir. Ve 1946 yılında Kazım Karabekir'i Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak görüyoruz. Ben 1941 doğumluyum. Aynen kulağımda radyodaki spikerin sesi. 1946 yılında Ruslar tekrar Türklerden Kars'ı, Ardahan'ı ve Boğazları istiyorlar. Ve radyodaki spiker diyor ki, Kazım Karabekir meclis kürsüsünde kılıcını kınında oynattı. Boğazlar Türk'ün boğazı, Kars, Ardahan bel kemiğidir. Verecek bir karış toprağımız yok dedi. Bir Cumhuriyet Bayramı töreni askerlerini denetlerken, bu bizim ailemiz. İnanmanız son derece zor ama ortadaki ben. Yıllar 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 önce. Bizim isimlerimizi nasıl koymuş? Yıl 1927, ikiz evlatları oluyor. O tarihte evlatların ikiz olacağı bilinmediği için birden bir şaşıyor. Ne isim koyacağım bu çocuklara? Ama bizden önceki evlatlarına marşlar yazmış ya, sanayi marşı şöyle biter. İşte hayat, işte emel, vatan için sağlam temel. Bundan esinlenerek kızların adını Hayat ve Emel koyuyor. Aradan bir 14 yıl geçecek. Babam 59 yaşında, annem sağlık sorunları var ve 40 yaş üstü. Hiç yüzüme vurmadılar ama bir oğlumuz olsun diye herhalde istediler. Eğer erkek olsaymışım benim de ismim hazır. İşte hayat, işte emel, vatan için sağlam temel oluyormuşum ben. Ama temel olmayıp da kız evladı olunca zor bir isim koymuş, mesuliyetli bir isim koymuş. Timsal demiş, beni temsil etsin. Ama hatırlayın, Atatürk hepimize o zor reçeteyi vermedi mi? Damarında asil kan varsa vatana sahip çıkılacak. Tek bilek, tek yürek. Bizim ailemizin bugün Erenköy müze olan evin çalışma masası başında çekilen son resmimiz bu. Aldığı madalyalar, bir ömür şerefle taşıdığı İstiklal Madalyası ve yazdığı kitaplar.